Bu dünya kusura bakmasın ama From Software'ın bile insaf diyeceği kadar acımasız bir hardcoremode. Zorluk seviyesi Elden Ring, Sekiro ve bolca vergi. Permadeath açık, save yok, load yok, checkpoint diye tutunduğun şeyler de aslında checkpoint falan değil. Yani manitanın elini tuttuğun ilk gün, üniversiteyi kazandığın an veya şehir dışından uzun süre sonra eve geldiğinde sofrada anne yemeği görmen falan, bunların hepsi beynin RAM'ine sıkışmış birkaç anlık screenshot. Ve komik olan şu, bu screenshotlar bile kaydettiğini sandığın kadar stabil ve net değil. Beynin hafızayı tıpkı eski bir oyun motoru gibi sıkıştırarak kaydediyor. Çözünürlük düşüyor, texture'lar bulanık, diyaloglar çorba. Bir anıyı 10 yıl sonra hatırlıyorsun, ha ben böyle yaşamamıştım ki falan diyorsun. Tabii yani hani çünkü engine lossy compression kullanılıyor burada. Video kalitesini 480p'ye çekmişsin, hala ne güzel zamanlardı diye anlatıyorsun mesela. Gerçek hayatın save sistemi şöyle çalışıyor. Olay yaşanır, beynin kaydet der. Sistem der ki kardeşim boş yapma, disk dolu, sadece önemli gibi görünen kısımları alıyorum der sana. Sonra sen yıllarca o parçalanmış, eksik, bozuk save dosyasına güveniyorsun. Hatta geçmişim beni ben yaptı diye TEDx'te felsefe kasıyorsun. Oyunlarda map'in bir köşesinde ölürsün, load dersin. En fazla 2 dakika kaybedersin. Gerçek hayatta load yok. Bu nedenle beyin riskten bu kadar çok kaçıyor. Çünkü biliyor, aga geri dönemeyeceğiz. Yat uyu şurada daha iyi diyor. Ve daha da saçması var. Oyunda ölmeden önce tehlikeyi görüyorsun. Ekran kararıyor, cam barı düşüyor veya işte kırmızı efektler geliyor. Boss müziği giriyor. Gerçek hayatta HUD da yok. Hatta Jim Carrey The Cable Guy'da hayatta filmler arasındaki farkı anlatırken keşke hayatında arka plan müziği olsa, böylece başımıza bir şey gelmeden önce anlardık gibisinden bir konuşma yapıyordu.
You know, the trouble with real life is there's no danger music.
Yani tehlikenin yaklaştığını haber veren dramatik bir soundtrack bulunmadığını söylüyordu gerçek hayatta. Ve yine aynı şekilde ünlü düşünür Wiz Khalifa ne demişti? This moment we own it. Kral konuşturmuş yani, anladın mı? O parçada bileniniz varsa eğer. <laughs> Üstüne üstlük fizik motorda acımasız. Yer çekimi senin tarafında değil. Zaman ilerlemesi sabit. Stamina barı yaşlandıkça daralıyor. Artık işi merdiven çıkamamaya başlıyorsun. Gerçek hayatta dash atma da yok. Spam yapınca vücut 60 yerden kıtlıyor. Input lag desen beynin karar mekanizması duygusal anlarda 200 ms gecikmeyle çalışıyor. O yüzden flört ederken aptal aptal donup kalabiliyorsun. Önemli anlarda genelde CC chain yiyorsun. Mülakatlarda, iş görüşmelerinde, sosyal çevrenle olan diyaloglarında. Ve bunu anlatan bir patch note da yok. Yani kimse sana oyunun mekaniklerini öğretmiyor. HUD yok, tutorial yok, combat log yok. Kendin öğreneceksin babacım. Kendin öğreneceksin. Deneme yanılma var. Yanılırsan bedeli var. Denersen risk var. Vazgeçersen NPC'ye dönüşüyorsun. Selam millet, nasılsınız? Bakın ön sırada kim varmış? Gordon Freeman. Birader 30 senedir konuşmuyorsun. Sana bilet çözdük, yine konuşmuyorsun. İnsan bir teşekkür eder değil mi? Yani adam fizik doktorası yapmış ama sosyal becerisi Nokia 3310 yılanı kadar.
Lobide Gordon Freeman'la karşılaştık. Dedim babacım ne haber ya? Adam ona bile cevap vermedi. Ulan acaba yine cehennemde güneşlenmek için aldığım 50 faktör kremi buna mı kilitledik diye düşündüm. Borç yiğidin kamçısıdır. Geri de istemiyor. Script eklememiş Valve'una. Sapla geç öderiz bir ara. O Lara Croft da buradaymış. Dağ tırman, mızrak ye uçurumdan düş değil mi? Bu kız hala tetanoz olmadı. Haberiniz olsun. Bir zamanlar biliyorsunuz ki Lara Illuminati üye sayılıyordu. Yani benim tarafımdan. Ortamın çok gerildiğini hissettim. Sizi düşüncelere soktuğumu hissettim. Bu yüzden de araya bir late night show sokmak istedim. Neyse biz konumuza geri dönelim. <laughs> Oyunlarda tek can modu dediğinde işler kristal kadar net oluyor. Risk yüksek, ödül yüksek. Ölürsen git baştan dene kanka diyor sana. Sistem dürüst, mekanik temiz. Oyunun sana kazık atacağı falan yok. Vurdun mu vurdun, öldün mü öldün. Bir sonraki run'da daha iyi oynarsın. Hepsi bu. Matematik belli, algoritma dürüst. Ölüm bile aslında tutorial gibi bir şey. Peki ya gerçek hayatta? Ölüm sonrası ne? Kalan borçları kim ödeyecek? Bankalar bildiğin ölüm sonrası side quest bırakıyor sana. Yani ölüyorsun ama sistem respawn yok ama faturalar devam ediyor kankacım. Birisi ödeyecek diyor. WoW subscription bile böyle acımasız bir ekonomik debuff koymaya utanırdı. Oyunlarda risk yönetimi bir denklem. %30 ihtimalle crit yersin. Ona göre build kurarsın. Armor seçersin, perk açarsın. Yani risk eşittir hesaplanılabilirdir. Peki ya gerçek hayatta risk yönetimi nasıl oluyor? Tam bir DDoS saldırısı. Çünkü riskin sonucu sadece ölüm değil. İtibar kaybı, maddi çöküş, sosyal dışlanma, aile baskısı, pişmanlık, geleceğin bok olup akması. Hepsi aynı loot box'ın içinde. RNG'si de Çin malı. Yani ne çıkacağı belli değil. Oyunlarda ölürsen bir dahaki run'da daha bilgili başlıyorsun. Gerçek hayatta ölürsen evet, finito, bitti. Öyle roguelike gibi meta progression bile yok. Albion'daki gibi şimdi bruiser açayım belki ileride büyücüye dönerim yok yani. Ve tüm bu saçmalığın yan etkisi ne? Beyin hayatta bir tane canım var diye panikleyip risk analizi yapacağına tuvalete girdiğinde sana ana avrat söven çamaşır makinesi gibi çığlık atıyor. Kral rezidans kireçlenmiş. Şehrin suları o kadar kireçli ki kerpiçten ev yaparsın. Ayda 5 kere çamaşır makinesi çalıştır. Arsan da varsa kerpiç evinin müteahhiti çamaşır makinesi ama. Olaya gel. Neyse konuyu yine anası kaçırdık. Oyunlarda risk mekanik. Gerçek hayatta risk tehdit. O yüzden oyuncu oyunda cesur, hayatta ödlek. Çünkü oyun riskini hesapla çözebilirsin. Hayat riskini ancak geceleri tavana bakarak sorgulayabilirsin. Eğer onu yenecek gücün yoksa. Roguelike'larda ve Elden Ring gibi serbest roam atabildiğin Souls'larda ölürsün ama oyun sana terbiyeyi anında verir. Ha, buradan girilmiyormuş dersin. Bir sonraki run'da oraya yanaşmazsın. Build'ini optimize edersin, pathing'ini düzeltirsin, düşman paternini ezberlersin. Oyun seni döver ama en azından döverken neyi yanlış yaptığını yüzüne söyler. Gerçek hayatta öyle mi peki? Ölüm yok ama geri bildirim sistemi var. Doğru. Ama feedback loop'u yani hatalarından hatalarını öğrenme hızın tavşan kaplumbağa yarışındaki karınca gibi. Kral o hikayede karınca yoktu demeyin şimdi. Elbet bir yerlerde vardır. Yani geziyordur sağda solda ama gelmiyor işte, anladın mı? Hani olayı anlatmaya çalışıyorum. Feedback izi o yani kaplumbağadan bile yavaş. Gecikmeli, bulanık. Bazen hiç gelmiyor. Hatanı bile bazen anlayamadığın anlar oluyor. Bir karar veriyorsun. Sonucu 3 yıl sonra kafana dank ediyor. Oyunlarda yanlış karar. Hemen ölürsün. Hemen öğrenirsin. Gerçek hayatta yanlış karar. Hemen bir şey olmaz. Galiba iyi yaptım bile diyebilirsin. Ama bedelini 36 ay ertelemeli kredi borcu gibi ödersin. Bir de üstüne "Ben sana demiştim" achievement'ını açarsın. Ve bu zehirli gecikme yüzünden karar mekanizması göçüyor. Buna decision paralysis deniyor. Yani yanlış yapma korkusu yüzünden hiçbir şey yapamamak. Ve bu sistem tamamen biyolojik. Beynin ilkel kısmı olan amigdala risk görünce kaç, saklan, ölü taklidi yap diyor. Prefrontal korteks abi bir dur, bir hesaplayalım, bir sakin ol falan diyor ama biz yine de ya kötü olursa korkusuyla safe zone'da AFK kalıyoruz. İşin komiği bazı insanlar yıllarca tutorial bölgesinden çıkamıyor. Aynı işe gidip gelmek, aynı çevre, aynı alışkanlıklar, aynı korkular. Hayatın ilk bölümü olan güvenli ama sıkıcı o alanı terk edemiyorlar. Çünkü ileride ne çıkacağı belli değil. Karakter level 1'de takılıp kalıyor ama envanter tıka basa keşke yapsaydımlar ile doluyor. WoW'da Exiles Reach'ten çıkamamak gibi düşün. Yani devasa bir dünya, evrenler, bosslar, savaşlar, dungeonlar falan var ama sen Exiles Reach'te keçi eti grindlayıp ateşte pişiriyorsun. Bütün bunların sebebi çok basit. Bu oyunda save butonu yok, geri sarma yok, hataları silme yok. Tek run, tek şans. Permadeath geriliminin boğazına çökmesinden kurtulmanın tek yolu şu. Hayatı Souls-like gibi oyna. Öleceğini kabul et ama denemekten çekinme. Tamam, bu çok motivasyon vari oldu. Bu cümleyi keselim. Save yok ama öğrenme var. Load yok ama yeni run var. Bir kararın kötü olabilir ama oyunun tamamı değil. Bir run çöp olabilir ama karakter gelişimi kalır. RNG bazen işine gelmez ama build'ini yeniden şekillendirebilirsin. Bu oyun zor, evet, ama tek canlı olması tek şanslı olduğu anlamına gelmiyor. Birçok şans, birçok öğrenim, birçok achievement çıkarabilirsin. Çünkü yaşamın gizli mekaniği de şu. Her gün yeni bir run.